Tekrar merhabalar. İkinci partta devam ediyoruz. Evet, fondötenimi sürdüm, gözaltı kapatıcımı sürdüm. Fondötenin altında concealer'ımı sürdüm. Şimdi sırada pudra var. Pudra olarak yine bu her videomda gördüğünüz Catriona Lay'in 5 numaralı pudrasını kullanıyorum. Bu da bitirmeye çalıştığım ürünlerden bir tanesi. Ürünlerimi bitirmeyi seviyorum. Böylece yenilerini alırken vicdan azabı çekmiyorum. Evet. Pudramı Elf'in bu Complexion fırçasıyla süreceğim. Pudranın üstünden alıyorum malum. Şöyle. Ve en iyisi kameradan <laughs> bakarak yapmak. Cidden kararsız kalıyorum kamerama. Ayna mı diye ama şuradan bakarak yapayım. Pudramı çok ağır bir katman halinde almadan alıyor ve sürüyorum. Bu arada aşağı indirimde pudramı dokunduruyorum pudrayı. Yani çok böyle sürmek şeklinde şöyle hafifçe dokunduruyorum. Alıyorum. Biraz daha dokunduracağım. Gıdığıma, burun çevresine şu şekilde yayıyorum. Evet, pudramızı da tamamladık. Göz altıma likit kapatıcı sürdüğüm zaman göz makyajı yapacaksam eğer, yani göz makyajım sadece likit eyeliner ve rimelden ibaret olmayacaksa göz altıma da pudra sürüyorum. Fakat bunu biraz ağır buluyorum göz altım için. O yüzden göz altıma şunu süreceğim. MAC Mineralize Skin Finish Natural. Evet. <laughs> Bunu da şu Elf fırça, Elf değil. Neydi bu? Coastal Scents fırçayla süreceğim. Biraz alıyorum. Fazlalığını şöyle döküyorum. Ve göz altımda hafifçe dolaştırıyorum. Bu kapatıcı göz altında birikme yapıyor ama gün içinde şöyle hafifçe elimle düzeltiyorum. Çok da büyük bir problem değil. Krem kapatıcılar kadar rahatsız etmiyor beni açıkçası. Evet. Göz çevremizi bitirdik. Farkındaysanız hiç göz üstüme getirmedim. Çünkü şimdi oraya bastıracağım. Göz makyajı bazımı tam da makyajın bu aşamasında sürüyorum. Çünkü biraz kurumasını beklemek iyi oluyor sanki. Evet. Bunun için kullandığımda Elf'in Mineral Eyeshadow Primer'ı. Şöyle bir fırçası var. Concealer gibi görünüyor. Primer ne işe yarar? Makyajınızın, göz makyajınızın gün içinde çizgi çizgi olup şurada toplanmasını engeller. Ayrıca göz farınızın daha canlı durmasını sağlar. Ayrıca göz makyajınızın gün içinde akmasına mani olur. Elf dışında bir göz farı bazı kullanmadım bugüne dek. O yüzden bir kıyaslama yapamam fakat bu cidden güzel bir baz. Memnunum.
Evet, şimdi onun azıcık kurumasını bekleyelim orada. Bu esnada ben bronzer süreceğim. Bronzerım şu Elf'in bronzerı. Gördüğünüz gibi 3 bölümünde de delik açtım. Çok mutluyum. Dibini gördüğüm ürünler videoma da vardı zaten. Ama o zaman sadece şu kısmı delikti. Şimdi artık burası ve burası da delik. Yuhu. O zaman bunu uyguladığım fırçayı göstereyim. Sigma'nın Large Angled Contour F40 fırçası, şu dünya güzeliyle uyguluyorum. Ne yapıyorum? Şuradan ve şuradan oralara batırıyorum. Fırçamı değdiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Göstereyim. Şöyle göstereyim. Şuraya ve şuraya değdiriyorum. Sallıyorum fazlalığını. Ve şu bölge yapıyorum. Şu bölgeye uyguluyorum. Amaç, ben bunu yanaklarıma ya da yüzüme tatlı bir bronzluk versin falan da uygulamıyorum. Zira o bronzu da tatlı bulmuyorum. Ben beyaz olmaktan yanayım. Fakat bunu sürme sebebim kontür yapıp yüzümü biraz daha ince göstermesi. Bu yüzü nasıl ince gösterebiliriz bilmiyorum ama aynı işlemi buraya da yapıyorum. Çok fazla sürerseniz eğer çok yapay durur. O yüzden çok fazla sürmemeye çalışıyoruz. Sonra şöyle indirebiliriz. Çene çizgisini çekebilirsiniz. Evet. Gene biraz daha alıyorum. Burun çevresi, burun yanlarına sürüyorum. Burnumuzu böylece daha düz gösteriyoruz. Çok hafif ucuna ve yanlara. Üstüne değil. Burnumuzu daha ince ve daha düz göstermeye yarıyor bu. Sözde. Biraz daha alıyorum ve alnıma sürüyorum. Alnımı kontrol ediyorum. Sonra şu şekilde geliyoruz. Şöyle geliyoruz. Yani bir 3, bir de E çiziyoruz. Tam tersi de olmuş olabilir kamerada. Yönümü şaşırıyorum. Evet, bronzer işlemimiz de bundan ibaret. Yüzümüze hafif bir renk geliyor ve biraz daha kontrollemiş oluyoruz yüzümüzü. Evet. Daha sonra allık var. Allık için Coastal Sands'ten aldığım şu fırçayı kullanacağım. Allık olarak da yine bronzer'ın şu kısmını kullanıyorum. Son derece tatlı pembe bir allık. Bunu kullanmamın sebebi bu bronzer'ı bitirmek istemem artık.
Bu bronzerı bitirip başka ürünler kullanmak istemekteyim. Evet, yanaklarımın uçlarına onları hafif belirginleştirerek sürüyorum. Burnunuza iki parmak yandan başlayın diyorlar. Şöyle, yani çok şu uçlara getirmeden şuralarda sürmek durumundayız ki daha hoş, doğal bir görüntüsü olsun. Ben burada rengi görüyorum fakat kameram çok fazla almıyor ne yazık ki. Kesinlikle daha iyi bir kamera almam lazım. Fakat kameralar ateş pahası. Evet, allığımızı da şu şekilde uyguladık. Buralara fazla mı sürdüm? Diğer tarafa da aynen uyguluyorum. Evet, aldıktan sonraki görüntü de bu. Bu zaten biraz ışıltılı bir allık. Daha sonra normalde Elf'in şu bronzerının şurasını kullanıyordum highlighter olarak. Fakat ben yeni bir alışveriş yaptım ki bir videomda da göstereceğim. Bundan sonra, hemen bundan sonra çekeceğim video olacak muhtemelen. O videoda da göstereceğim üzere şu Elf'in Benefit'in High Beam'ine benzetilen Shimmer Whip denen şunu kullanacağım. Ne yapıyoruz? Çok çok az bir miktar şu parmağımızın üstüne alıyoruz. Yani isterseniz başka parmağı alın. <laughs> Ben bunu alıyorum. Şu kadarcık. Sonra onu diğer parmağımızın üstünde şöyle yapıyoruz. Böylece iki parmağımızda da hemen hemen eşit miktarı ürün oluyor. Yanaklarımızın uçlarını şu tepelere sürüyoruz. Tabii ben bunu aynayla yapmak durumundayım. İlk defa süreceğim bu arada, nasıl görünecek bilmiyorum. Şşş. Hafif böyle bastırarak, pıt pıt yaparak sürelim ki altındaki makyajı silip de çamursu bir görüntü vermesin. Şimdi benim odamda ışık bu taraftan vurduğu için buradaki ışıltıyı fark edememiş olabilirsiniz. Umarım buradakini fark edersiniz. Şu şekilde yukarı doğru hareketlerle onu yaymaya çalışıyorum.
Işıltıyı görebiliyorsunuz. Sivilceli bir yanakta da ışıltı ne kadar hoş, ne kadar çekici, değil mi? <laughs> Üzgünüm gerçekten. Evet. Ten makyajım bundan ibaret. Tabii ki ben uzun uzun hem konuşarak hem size anlatarak yaptığım için çok uzun ve sıkıcı bir süreçmiş gibi gelebilir. Yani her gün bu kadar uzun uğraşıyormuşum gibi değil. Tabii ki birilerine göstermeden uyguladığım için daha hızlı oluyor. Evet, ten makyajımızı yaptıktan sonra sırada göz makyajı var. Primer'ımı zaten sürmüştüm. O zaman direkt farlardan başlayayım. Far paleti olarak şu sıralar sürekli bunu kullanıyorum. NYX'in 10 Color Eyeshadow paleti Champagne and Caviar. Hep söylediğim gibi şu. Renk olarak da şunu kullanacağım öncelikle. Bu bir top gri. Ve çok güzel bir renk bence. Fırça olarak en favori fırçam olan Elf'in şu fırçasını kullanacağım. Ne yapıyorum? Ürünü alıyorum. Ay, şu şekilde ürünü alıyorum. Fazlalığını şöyle yapıyorum. Ve sürüyorum. <laughs> Süreceğim bölge şu. Kirpik dibinden başlayıp da şu çizginin olduğu yere kadar dağıtıyoruz. Görebiliyor musunuz? Evet. Biraz daha mı yakınlaştırsam? Evet. O bölgeye kadar sürüyorum. Biraz daha alıyorum. Yine o bölgeye uyguluyorum. Oh, boylu boyunca. Evet. Sonra aynı şekilde diğer göze de. Evet, farın uygulanmış hali. Bu zaten çok kendini belli eden bir far değil tek başına sürüldüğünde. Evet. Daha sonra Coastal Scents'in şu Pro Blending Fluff fırçasını kullanarak yine NYX'ten sahip olduğum şu tekli Iced Mocha fardan sürüyorum. Şöyle fırçayı sürüyorum. Fazlalığını şöyle atıyorum. Ve gözün şu dış bölgesini sürüyorum. Gözümün yarısı ne kadar diye düşünüp şu dış bölgesine sürüyorum.
Yani oraya V bölgesi deniyor. O V bölgesine sürüyorum. Sonra da hafif yumuşak ve yuvarlak hareketlerle onu dağıtıyorum. Bu şekilde. Ondan sonra Sigma'dan aldığım şu blending brush'la 25 MAC 224 benzeri şu fırçayla, temiz fırça, hiç far almadan bununla dağıtıyorum. Şu köşeleri yumuşatmak maksat. Böylece o smoky eye dediğimiz buğulu göz makyajı uygulamasını çok sert bir ifade olmadan günlük makyaj şeklinde de kullanmak istiyorsak o görüntüye ulaşıyoruz. Bu arada fark etmişsinizdir, göz altına biraz dökülme oluyor. NYX farların en büyük problemi bu. Bu döküntüleri de şu az önce göz altıma toz far sürmek için kullandığım fırçayla bastırmadan tek yöne doğru, dışa doğru şöyle atıyorum. Bunun için bir fan fırçası da kullanabilirsiniz. Valla elime bu geldi, o yüzden bunu kullanacağım. Evet. Daha sonra yine bu Tan Eye Color şuradaki hafif uçuk pembeyi isterseniz fırçayla sürebilirsiniz. Ben elimle sürmeyi tercih ediyorum. Şu parmağımla alıyorum. Şöyle ve kaş altımı hafifçe uyguluyorum. Dağıtıyorum. Parlaklık vermesi açısından. Şu şekilde pencil fırça denen beyaz uçlu, yani minik uçlu fırçalardan bir tanesi yardımıyla bu paletten şu kahverengi renkten alıyorum. Hafifçe, çok hafif, sadece fırçayı değdiriyorum. Fazlalığı atıyorum ve göz altıma uyguluyorum bir çizgi şeklinde. Görüyorsunuz. Bunların hepsi yumuşak renkler olduğu için uygulamada çok da fazla dramatik bir efekt vermiyor. Bu gözüme dışa koyu renk sürülmüş ve dağıtılmış. Bu gözümde sadece ilk sürdüğüm gri far var. Görüyorsunuz. Evet. <clears throat> 15 dakikayı geçtik. 3. videoda görüşmek üzere.